Merhabalar, ben Ceren Beyza Genç. Nokta Haberler ile karşınızdayım. İşte şimdi siyasetten asayişe, yaşamın içinden futbola kadar yaşanan önemli gelişmeleri ekranlarınıza getiriyoruz. AK Parti'de danışma meclisleri Darıca'yla başladı. beş Mayıs Pazartesi günü gerçekleşen AK Parti Darıca Danışma Meclisi toplantısında konuşan AK Parti Kocaeli İl Başkanı Şahin Talus muhalefete yüklendi. Söz konusu açıklamasında Talus, devletin polisinin üzerine araba süren, gözü dönmüş marjinal bir anlayış var. Kaos, kavgadan beslenen siyaset var. Sırtımızda muhalefet kamburu var. Bizlerse açılıştan açılışa koşuyoruz. AK Partimiz sayesinde çocuklarımıza emanet edeceğimiz Türkiye'yi ve Türkiye yüzyılını koruyoruz. Hep beraber sahada gerekeni yapacağız dedi. AK Parti Darıca Danışma Meclisi toplantısında konuşan Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık, ayağı yere basan projelerle söz verdiklerini ifade etti. Yaptığı konuşmada Bıyık, seçim meydanlarında bas bas bağırıyoruz. Üçlü olsun, güçlü olsun. Cumhurbaşkanımız destek veriyorsa, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı başımızdaysa daha kolay hizmet ediyoruz. Ankara'ya ne zaman gitsek elimiz boş dönmedik. Ne söz verdiysek hepsini yerine getirmek için canla başla çalışıyoruz dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in geçtiğimiz günlerde saldırıya uğramasının ardından açıklamada bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Başkanı Bülent Sarı, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e Atatürk Kültür Merkezi önünde yapılan çirkin saldırıyı şiddetle kınıyorum. Toplumsal barışa ve demokratik değerlere kasteden bu tür provokasyonlar asla amacına ulaşamayacaktır. Sayın Genel Başkanımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum dedi. Kocaeli'de belediye meclis toplantılarında yaşanan tartışmalara değinen Demokrat Parti Kocaeli İl Başkanı Mustafa Nazlıgül, Kocaelililere yerel siyaseti takip etmeyin önerisinde bulundu. Yapmış olduğu açıklamada Nazlıgül, Kocaeli'de kimse yerel siyaseti takip etmesin, sırf bu kavgadan dolayı. İktidar Partisi'nin belediye başkanı ve ana muhalefetin belediye başkanlarının amacı hizmet etmektir. Kavganın, bağrışmanın kimseye bir faydası yoktur. Vatandaş bu söylemlerden sonra siyasetten uzaklaşıyor dedi. Marmara Denizi'nde yaşanan depremin ardından İstanbullular Kocaeli'de uygun arazi bakmaya başladı. Geçmiş yıllarda da yaşanan arayış son yaşanan depremle biraz daha hareketlilik kazanırken Nokta Gazetesi'ne konuşan Emlakçılar Odası Başkanı Hacıoğlu en çok tercih edilen bölgeleri açıkladı. Yaptığı açıklamada Hacıoğlu özellikle geçtiğimiz haftaki depremden sonra Tekirdağ tarafına ve Kocaeli tarafına kaymalar başladı. Özellikle Kuzey Marmara Otoyolu, Körfez Sevindikli, İzmit Akmeşe ve Kandıra tarafı gibi yerlere talepler var diye konuştu. Meteoroloji Genel Müdürlüğü Kocaeli'nin hava durumu raporunu açıkladı. Mayıs ayına girilmesine rağmen Kocaeli'ye yaz bir türlü gelmedi. Kocaeli halkını Mayıs ayında da sağanak yağış bekliyor. Hava sıcaklıkları on dört ila otuz derece arasında seyredecekken çarşamba ve cumartesi günleri kent sakinlerini sağanak yağış bekliyor. Gebze'de gece saatlerinde dikkat çeken bir olay meydana geldi. Bir grup vatandaş belediye otobüsü çalmaya çalıştı. Olay Gebze'de bulunan Büyükşehir Belediyesi'ne ait garajda meydana geldi. Edinilen bilgi Bilgiye göre saat sıfır bir otuzda üç kişi Mevlana Mahallesi Soma Maden Şehitleri Bulvarı'nda bulunan otoparkta belediyeye ait otobüsü çalmaya kalkıştı. Otobüsün kapısını açan hırsızlar içeri girerek otobüsü çalıştırdı. Durumu fark eden bir kişi hemen polis ekiplerine haber verdi. Kovalamaca sonrasında üç kişi yakalanarak gözaltına alındı. Keçiören Gücü'yle İzmit'te karşılaşacak olan Kocaeli Spor maçın ardından kutlamasını gerçekleştirecek. Keçiören Gücü'yle evimizde oynayacağımız müsabaka ve devamında düzenlenecek olan şampiyonluk kutlamalarının biletleri ise satışa sunuldu. Bilet satışları ve fiyatlandırmalar hakkında açıklama yapan Kocaeli Spor Yönetimi tüm ayrıntıları paylaştı. Kutlamalar kapsamında Demet Akalın, Bayhan, Ferman Akgül, Madrigal, Mary Jane ve M C Ersin'in unutulmaz bir kutlamaya imza attırması bekleniyor. Bir başka nokta haberlerde daha görüşmek üzere. Hoşçakalın.